Gelin bu tarafa. Bugün bayramın dördüncü günü. Neler oluyor hayatta? Bir de her şey bayram olsa olsa. Anınca şahini kalsa. Çocuk mu desem? Gelin bu tarafa. Gelin, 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 gelin.
Tekerlek.
Şşt, gelin hadi. Basmayın hadi gelin. Bu tarafa gelin. <clears throat> Araba geliyor. Bu tarafa gelin. Bu taraf. Gelin bakalım bu tarafa gelin. Araba arkasına geçme. Bu tarafa gelin. Yine her şey aynı kalsa. Çocuk desem çocuk değil. Ne nay. Gelin hadi.
Yine her şey bayram olsa. Çocuk desem çocuk değil. Nay nay. Bayramın dördüncü günü. Günler bitiyor. Her şey yine aynı kalsa. Li la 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 la. La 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 la. Li la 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 la. La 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 la. Görüşürüz arkadaşlar.